Hasta mısın Remzi? Biraz solgun görünüyorsun.
Efendim, son gelişmelerin üzüntüsü içerisindeyim.
Kendin için mi üzülüyorsun? Benim için mi Remzi?
Hem ülke için, hem kendim için, hem sizin için.
Hmm. Kimi vekil seçtiniz?
Faruk Bey.
Aferin Remzi. Akıllıca bir hamle. En zayıf halkayı seçtirdin.
Heyetin Faruk Bey'in çok az ömrü kaldığından haberdar olmamasını değerlendirdim.
Ben seni oraya kırıntıları toplaman için göndermedim. Bana karşı düzenlenen komployu bozman için gönderdim. Üzerindeki takip cihazını boş bir mekanda buldular.
Polat Alemdar öyle tedbir almış. Diğerleri ses çıkarmayınca yapacak bir şey kalmadı.
Sen de azlim için oy kullandın. Bunu nasıl izah edeceksin?
Polat Alemdar'ın niyeti açıktı. Ya sizi indirecekti ya da lehinize oy kullananları öldürecekti.
Heyet Polat Alemdar'ın etkisinde olduğuna göre heyeti yok etmek bana kalıyor. Sen de bu heyetin bir üyesisin.
Size ihanet etmiş olsam burada gelmenizi bekliyor olmazdım.
Ben ne yaptıysam sizin heyetteki menfaatlerinizi koruyabilmek için yaptım. Faruk'un bu krizi yönetebilecek ne birikimi ne de sıhhati yok. Bana müsaade edin. Sizi iki ay içinde yeniden aksaçlı.
Babür ve Zakir biraz sonra ölmüş olacaklar. Yaşamak istiyorsan onların yerine bu adamları seçtir.
Siz burada bekleyin.
Aradığınız kişiye şu an ulaş...
Akif, acil Faruk Bey'e ulaşmam lazım. Telefonu kapalı. Sen yanında görev yaptın. Nereden ulaşabileceğini bul bana.
Abi Faruk Bey'in sağlık durumu sıkıntılı. Faruk Bey'in yanında görev yaptığım sırada ciğerleriyle ilgili problemi vardı. Yine kriz geçirmiş olabilir.
Akif ne yap et, Faruk Bey'e ulaşmamı sağla.
Tamam abi.
Yine ne var?
Efendim Poyraz gelmiş. Müsaitseniz sizinle görüşmek istiyormuş. Söyleyeceği çok önemli şeyler varmış.
Yalnız mı gelmiş?
Yanında Araz var efendim.
Poyraz'ı alın, diğeri beklesin. Burayı sana kim söyledi?
Sencer Bey'den öğrendim.
Ne istiyorsun?
Siz benim ne istediğimi çok iyi biliyorsunuz. Ben de sizin ne yapmak istediğinizi çok iyi anlıyorum.
Diyelim ki sana inandım. İstediğimi bana verebilecek misin?
Siz bana Polat Alemdar'ı verirseniz, benim size veremeyeceğim hiçbir şey yok.
Çiçekleri sulayıverdin mi Hafize Hanım? Gelemeyeceğim. Bir süre daha buradayız. Ha, altını sonra gönderirim. Komşular nasıl? Haftaya benim sıram biliyorum ama daha ne kadar buradayız bilemiyorum. Olmazsa Mübeccel Hanım benim sıramı alır. Ya zaten Umre'ye gidecekti. Onun daha çok ihtiyacı vardır. Hadi Allah'a emanet olun.
Anne hayırdır?
Şu Kerime Hanım'ı da bir arayayım.
Anne sabahtan beri aramadığın komşun kalmadı.
Öyle apar topar çıktık ki merak ederler ne oldu diye. Haber vereyim en azından.
Sen merak ediyor olmayasın anneciğim.
Ne yapayım kızım? Sıkıldım burada. Ömer Bey'e gün doğdu. Yürüyüş yapsın, temiz hava alsın, bahçeyle çiçekle uğraşsın.
Benim gelenim gidenim olmayınca ben sıkılıyorum.
Anneciğim altın günü istiyorsan biz de burada bir altın günü yapalım. Pusat, sen, ben. Hı?
Kızım, biz daha ne kadar buradayız?
Hı.
Ben Polat'a korkuyorum sormaya üzülür diye. Sana bir şey dedi mi?
Her zaman dediğini diyor anneciğim. Biraz daha sabır.
Ne? Hayvanat bahçesine mi gittiniz? Of ya.
Yavrum, taşa oturma kızım.
Bana ne, ben sıkıldım. Bugün bizim okuldaki herkes hayvanat bahçesine gitmiş. Ben gidemedim.
Ben seni götürürüm bir tane.
Oo, ben arkadaşlarımla gitmek istiyordum. Fil görmüşler. Ben yokum diye adını Elif koymuşlar. Ben orada olsam Defne koydururdum.
Ne kadar ayıp. O nasıl laf öyle kızım?
O Elif koyduruyor ama. Ben sıkıldım, buradan gidelim.
Hadi kızım, bana bir bardak su getir. Bu çocuk da çok sıkıldı, ben de çok sıkıldım. Şu Pusat'a söyleyelim bizi bir mahalleye götürsün.
Olmaz anne. Hiçbir yere çıkamayız. Polat canıyla uğraşıyor. Bir de bizim derdimize düşmesin. Bir süre sabredeceğiz.